Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, devletler, partiler Türkiye'nin AB'ye katılımına daha olumlu. Ancak popülist politikalar nedeniyle oy kaygısıyla halkın hoşuna gidecek şeyler söyleniyor. Bu yüzden hamaset galip geliyor. ABD'nin NATO'dan çıkarılması durumunda ilişkilerde yeni bir konjonktür oluşma ihtimali var dedi. ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazze'yi devralma ve Filistinlileri zorla yerinden etme planıyla İsrail'in uyguladığı soykırımı değerlendiren Fidan, Arap ülkeleriyle görüştük. ABD gibi nükleer güce sahip bir ülkenin İsrail'in arkasında olması büyük bir sorun. Bölge ülkeleri ABD'nin İsrail politikalarını değiştirmesi için gayret gösterecek. İsrail'in stratejisi bombalama, gıdasız bırakma ve göçe zorlama. Burada ABD'yi ikna etmek gerek ifadelerini kullandı. Türk jetleri ile İsrail jetlerinin karşılaşma ihtimalini de ele alan Fidan, bizim jetlerimiz de İsrail jetleri de oraya gidip geliyor. Karşılıklı çatışmasızlık konusunda geçmişte ABD ve Rusya ile kurduğumuz mekanizmalar vardı. Bu mekanizmaya İsrail'in de eklenmesi gerekiyor. Bunu temin edici teknik düzeyde temasların olması normal diye konuştu.